Beyni olmayan adamın günlüğüne hoş geldiniz. Bu hikaye, varoluşun en temel sorularını, en beklenmedik karakterin gözünden anlatıyor. Beyni olmayan bir adamın gözünden. Evet, yanlış duymadınız. Peki, beyin olmadan düşünmek, hissetmek, yaşamak mümkün müdür? Gelin, bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Günlüğün ilk sayfası, bir Ocak. Bugün doğdum. Ama nasıl doğduğumu bilmiyorum. Gözlerimi açtığımda, her şey vardı. Ben de vardım. Ama içimde bir boşluk hissediyordum. Doktorlar başımı sallayıp durdular. Bir şeyin eksik olduğunu söylüyorlardı. Sonra anladım. Benim beynim yoktu. Bu satırlar, kahramanımızın yolculuğunun başlangıcı. Beyni yoktu ama bir bilinci vardı. Etrafındaki dünyayı algılayabiliyor, insanların söylediklerini duyabiliyordu. Ama nasıl? Zamanla, beyinsizliğinin getirdiği tuhaf bir yeteneği keşfetti. O, düşünmüyordu. Sadece gözlemliyordu. İnsanlar sürekli konuşuyor, analiz ediyor, endişeleniyor, plan yapıyordu. Zihinleri hiç susmayan bir radyo gibiydi. Kahramanımız ise sessiz bir gözlemciydi. İnsanların yüzlerindeki ifadeleri, seslerindeki titreşimleri, hareketlerindeki gizli anlamları herkesten daha net görüyordu. Çünkü onun zihnini bulandıracak önyargıları, beklentileri veya geçmiş anıları yoktu. Huron, Yepyenidi. Günlüğüne şöyle yazmıştı: İnsanlar bana acıyarak bakıyor. Zavallı, beyni yok, diyorlar. Ama ben onlara bakıyorum ve asıl zavallı olanın kim olduğunu merak ediyorum. Zihinlerinin içinde hapsolmuşlar. Sürekli geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygıları arasında gidip geliyorlar. Şimdiki anı yaşamayı unutmuşlar. Benim ise sadece şimdi var. Ve bu şimdi inanılmaz derecede huzurlu. Bir gün bir sanat galerisine gitti. Tablolara saatlerce baktı. Renklerin dansını, fırça darbelerinin tutkusunu hissetti. İnsanlar tablolar hakkında entelektüel yorumlar yapıyor, sanat akımlarından bahsediyorlardı. O ise sadece bakıyordu. Ve belki de o tablonun ruhunu, sanatçının hislerini onlardan çok daha derinden anlıyordu. Çünkü o, sanat eserini zihniyle değil, tüm varlığıyla deneyimliyordu. O an anladı ki, anlamak için düşünmek şart değildi. Bazen sadece hissetmek yeterliydi. Aşık oldu. Evet, beyni olmayan bir adam aşık oldu. Parkta her gün aynı bankta oturan, gözlerinde hüzünlü bir ışık taşıyan bir kadına. Ona hiç konuşmadı. Sadece her gün oraya gidip sessizce onun yanında oturdu. Kadın başta onu fark etmedi bile. Ama zamanla, bu sessiz varlığın huzurunu hissetmeye başladı. Bir gün kadın ona döndü ve gülümsedi. O an, kahramanımızın içinde daha önce hiç hissetmediği bir şey çiçek açtı. Günlüğüne sadece tek bir kelime yazdı: sıcaklık.
Aşkın ne olduğunu bilmiyordu ama hissettiği şeyin adının bu olması gerektiğini düşündü. Günler günleri kovaladı. Kahramanımız, insanların karmaşık dünyasında basit bir bilge gibi dolaştı. O, kelimelerin ötesindeki iletişimi, mantığın ötesindeki anlayışı keşfetmişti. O, toplumun normal dediği her şeyin dışındaydı ama belki de en insan olan oydu. Çünkü o, zihninin hapishanesinden azade, saf bir bilinçti. O, sadece var olmanın getirdiği o tarifsiz hafifliği yaşıyordu. Bir gün yaşlı bir bilgeyle karşılaştı. Bilge, ona uzun uzun baktı ve şöyle dedi: Herkes bir beyne sahip olmakla övünür. Ama beyin, hem bir lütuf hem de bir lanettir. Seni düşünmeye, analiz etmeye, yaratmaya iter. Ama aynı zamanda seni sınırlar, seni korkutur, seni yanıltır. Sen ise bu ikilemin ötesindesin. Sen, saf varoluşsun. Sen, hepimizin içinde bir yerlerde unuttuğumuz o sessiz tanıksın. Kahramanımız bu sözlerin ne anlama geldiğini düşünmedi. Sadece hissetti. Ve hissettiği şey, derin bir kabul ve huzurdu. Yıllar geçti. Vücudu yaşlandı ama bilinci hep taze kaldı. Her gün, doğduğu ilk gün gibiydi. Merak ve hayretle dolu. Günlüğünün son sayfasına geldiğinde, dışarıda yağmur yağıyordu. Camdan süzülen damlaları izledi. Toprağın kokusunu içine çekti. Ve son satırlarını yazdı. Bugün gidiyorum. Nereye olduğunu bilmiyorum. Tıpkı nereden geldiğimi bilmediğim gibi. Ama korkmuyorum. Çünkü yaşamak, beyinle ilgili bir şey değildi. Kalple, hislerle, anla ilgiliydi. Ben yaşadım. Her anı, tüm benliğimle hissettim. Belki de beynim hiç olmamıştı. Ama bir kalbim vardı. Ve bu, her şeye yetti. Ve böylece, beyni olmayan adamın hikayesi sona erdi. Ama aslında bu hikaye, hepimizin hikayesi. Zihnimizin gürültüsünde kaybolduğumuzda, anı kaçırdığımızda, aşırı düşündüğümüzde kendimize sormamız gereken bir soru bırakıyor geride: gerçekten yaşamak için neye ihtiyacımız var? Belki de cevap, düşündüğümüzden çok daha basittir. Belki de cevap, sadece var olmanın o sessiz ve derin huzurunda gizlidir. Bu hikaye üzerine düşündüğünüz, benimle bu yolculuğa çıktığınız için teşekkür ederim. Eğer bu türden derin ve sorgulayıcı içerikleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.